Fıstığın hamurla, hamurun ustalıkla yoğrulduğu Gaziantep'te açık şöbiyet lezzetiyle tanışmaya ne dersiniz?
Herkese merhabalar. Hüner Mutfak olarak bugün Hamido baklavalarındayız. Hamido baklavalarında sizler için Gaziantep'in en önemli tatlılarından olan açık şöbiyeti hep birlikte yapacağız.
Bir tepsi için malzemelerimiz: bir kilo baklavalık un, üç yüz gram su, dört adet yumurta, on gram tuz, açmak için yüz elli gram nişasta, arası için üç yüz elli gram toz fıstık, üç yüz elli gram pirinç fıstık, üç yüz gram irmik kaymağı, üzerine dört yüz gram sade yağ, şerbeti için beş yüz gram su, bir kilogram toz şeker, bir dilim limon.
Hazırsak tatlı tarifimize başlayalım.
Baklavacı ustalarımızın açık şöbiyet için bir oklavalık hamur dediği tarifi Akif ustamız Hüner Mutfağı'nın dizayn ettiği Hamido Baklava'nın imalathanesinde yapıyor. Buyurun lezzet yolculuğuna. Şöbiyet için sizler hazır yufka kullanabilirsiniz. Biz hünerli makinemizde yoğrulmuş hamurumuzu önce hamur açma makinemizde ilk açmasını yapıyoruz. Bu şekilde zaman ve emekten tasarruf ediyoruz. Merdaneye aldığımız hamurumuzu aynı boyutlarda keserek ebatlıyoruz. Her hamur arasına yapışmaması için nişasta atıyoruz. Kenarlarını bıçak yardımıyla düzlüyoruz. Arkası görünecek kadar on iki kat hamur açıyoruz. Hazırladığımız yufkamızı özel beş santim genişliğinde cetvelimizle kare kare kesiyoruz. Her kareye önce toz fıstık döküyoruz. Önceden hazırladığımız irmik kaymağımızı misket büyüklüğünde fıstıkların üzerine koyuyoruz. Akif ustamızdan hemen bir irmik kaymağı tarifini de ekleyelim. Küçük bir tencerede yarım litre sütü kaynatalım. Sütün üzerine elli gram irmik ekleyip üç beş dakika daha koyu bir kıvam alana kadar ve sürekli karıştırarak kaynatalım. Soğuyunca kaymağımızı istediğimiz tatlıda kullanabiliriz. Misket büyüklüğünde kaymağımızın üzerine toz fıstık ve pirinç fıstığı karıştırıp bol bol koyuyoruz. İç malzemesi hazır olan hamurumuzu alt tarafından tutarak üste doğru iki ucu tutturun, yarım üçgen şeklinde katlama bittikten sonra arka arkaya gelecek şekilde tepsiye yerleştirin. Bu arada aman dikkat, şöbiyet hamurunun üzerine fıstık bulaştırmayın. Aksi halde hamurun üzerine bulaşan fıstıklar yanacak ve istemediğimiz bir görüntü ortaya çıkacaktır. Tepsiye yerleştirirken dökülen fıstıklar için bir tutam pirinç fıstık eklemeyi unutmayın. Sıcak sade yağımızı tepsimiz üzerine serpiyoruz. Fırından önce on dakika dinlendirmekte fayda var diyor Akif Usta. Hamurumuz altın gibi parlıyor. Ateşe hazırız.
Şimdi açık şöbiyetimizi ateşle buluşturma zamanı.
Odun ateşiyle ısıtılmış iki yüz derecedeki fırınımıza tepsimizi otuz dakika pişmesi için gönderiyoruz. Ateşe giren ya yanar ya pişer. Bizim şöbiyetimiz pişti.
Açık şöbiyetimiz hazır. Şimdi şöbiyetimizi şerbetle buluşturma zamanı.
Şerbetimiz hazır. Siz su ve şekeri limonla iyice kaynatın, kıvama gelince bekletin. Fırından çıkarttığımız tepsimizi soğutmadan şerbetini veriyoruz. Yufkası az, fıstığı bol, ağızda dağılan, insanı mutlu eden, tadına doyum olmayan şöbiyetimiz hazır. Afiyet olsun.
Merhaba, Hamido Baklava İşletmecisi Behzat Bozkurt. Hamido Baklava olarak Türkiye genelinde yirmi iki bayimizle, Avrupa'da üç bayimizle, Gaziantep'te de iki mağazamızla hizmet vermekteyiz. Yaklaşık yedi yüz metrekare imalat alanımız var. İmalatımızın kurulumunda Hüner Mutfağı tercih ettik. Hüner Mutfak'la çalışmak keyifliydi. Hüner Mutfağa teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tatlılar Hamido'dan, mutfaklar Hüner Endüstriyel Mutfak'tan. Afiyet olsun.
Hikayesi olanlar Hüner Mutfağı tercih ediyor. Modern, tarz, rahat, yeni. Endüstriyel mutfakta profesyonel çözüm.